Hadi devam edelim.
Hocam harbi çok mu belli oluyor akşam anlamadım.
Kayıttayız Ayşe.
A Y T.
Var bu sefer.
A Y T.
Ayağım tuvaletim geldi sandım biliyor musun?
Hadi.
Nereden A Y T Evet.
Şimdi bu nasıl tanımlanmış? Alttakileri çıkarmış, üstü kuvvet olarak yazmış. O zaman bu ne demek? beş eksi birin x'inci kuvveti demek.
Üçün kübü.
Bu ne demek? on eksi ikinin x eksi ikinci kuvveti mi demek?
Evet.
Şimdi burası ne yaptı? dört üzeri x mi yaptı? Burası ne yaptı?
Bilmezdim ya.
sekiz üzeri x eksi iki mi yaptı? Bu iki üzeri iki x, bu iki üzeri üç x eksi altı mı? O zaman iki x'in üç x eksi altı eşit olması lazım. X kaçtır? altıdır.
Geçmeyin hocam.
Geçmiyoruz zaten.
Var mı sıkıntı? Devam ediyorum.
Geçmeyin. Hayır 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 hayır. Hayır.
Şıklarda yok, soru yanlış.
Hocam ben dinlemedim bunu hiç.
Hocam hangi ara yazdınız?
He?
Hangi ara yazdınız?
Ben bunu hiç dinlemedim. Ne ara anlattınız?
Uçta bir hocam.
Niye dinlemiyorsunuz lan?
<laughs> Dinlemedim.
Anlatmayın hocam. Dinleseydi.
Yok yok anlatmayayım Allah aşkına.
Tamam anlatmayın hocam.
Geçin.
Hadi devam ediyoruz.
Hocam.
<laughs> Adamın sorunu yarım kaldı.
Hadi buradayız hadi. Bir sonrakinden devam edin. Şimdi burada ne yapmış? Bunun üzerine bunu yazmış. Bunun üzerine bunu yazmış. Toplayıp K'yı mı bulmuş? O zaman ben ne yapacağım? iki üzeri x artı iki üzeri x artı bir eşittir doksan altı mı yapacağım?
Artı. üç çarpı
Hı hı.
Ben bunu nasıl ayırıyordum?
iki.
iki çarpı iki üzeri x diye ayırıyordum. Toplam ne yaptı? üç çarpı iki üzeri x doksan altı yaptı. doksan altı üçe bölersem otuz iki. O da iki üzeri beş.
Evet.
X kaçtır?
Beş.
beş.
Bunu dinledim.
Bilmiyorum hocam peki.
Ayşe eğlendirmek yerine.
doksan altı çarpı otuz iki mi?
Hı?
doksan altı çarpı
Hayır, doksan altıyı üçe böldüm, otuz iki.
doksan altıyı sadeleştirdi.
Ha.
Müziğin sesini kıs.
Müziğin sesini kıs.
Ne bileyim ya.
Bunlar fazla birlikte olmaktan yo.
Hadi.
Duymadım ben.
Geçiyorum.
Duymadım değil mi ne dediğimizi?
Bu iyiydi.
Hadi buradayız. Burada ne yapacağız?
Eksi bir çıkıyor x.
Şimdi bakın, bunun üç katı buna eşit değil mi? Yani altı üzeri x çarpı üç eşittir iki üzeri x mi? Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi bu üç çarpı iki üzeri x, üç üzeri x diye ayırdım bunu. Bunlar birbirini götürdü. Burası bir mi kaldı?
Evet.
Evet.
O zaman üç üzeri x bir bölü üç mü yaptı? X kaçtır? Eksi bir midir?
Evet.
Şimdi on metre uzunluğunda on bölü iki üzeri eksi bir yan mı kullanır?
bir bölü iki. yirmi.
Yani yirmi. on bölü altı üzeri eksi bir de bunda kullanır.
altmış.
altmış. Toplam kaç tane kullandı?
seksen.
seksen. Anlaşıldı mı?
Hocam yetiştiniz, o yüzden keyfim kaçtı.
Devam ediyorum.
Soru mu geçtiniz?
Anladık her şeyi.
Şşt. İşe bak ya.
Ayırın şu dörtlüyü. Sinirlerim bozuldu.
Dörtlü.
Hadi burada ne yapacağız? Şimdi bu neye eşit?
iki üzeri
iki üzeri iki çarpı iki üzeri x'in karesine eşit. Doğru mu?
doğru.
Bu da otuz üç çarpı iki üzeri x artı sekiz eşittir sıfır değil mi? iki üzeri x'e ben a dersem burası ne olur?
Ankara.
dört a kare eksi otuz üç a artı sekiz eşittir sıfır mı oldu?
Oldu.
Bunu dört a'ya a diye ayırdım. Bunu da eksi bire eksi sekiz diye ayırdım. Çapraz çarpıp topladığımda otuz üçü verdi.
Altı.
O zaman a ya bir bölü dörttür ya da sekizdir.
sekiz.
Şimdi iki üzeri x bir bölü dört ise x kaçtır? Eksi iki.
Eksi iki.
iki üzeri x sekiz ise x kaçtır?
üç.
üç. Toplamı da kaç yaptı? Biri bu biri bu olduğu için bir yaptı.
bir.
Tamam mıyız?
Hmm.
Bir dakika. Ay.
Tamam mı?
Devam ediyorum.
Hayır.
Beyza başaracak bugün.
Çok yavaş yazıyor.
Sınıftaki ben gibiyim hocam.
Şimdi A B C çarpımı kaçtır demiş. Şimdi gençler şöyle yapacağız. Burada her iki tarafın B'inci kuvvetini alırsam üç üzeri B neye eşitmiş?
iki üzeri A B C.
Ha, on
on altıya değil mi?
Evet.
O zaman iki üzeri A B eşittir on altı mı yaptı?
A B dört.
Hı hı.
iki üzeri dört.
Şimdi her birinin C'inci kuvvetini alırsam o zaman iki üzeri A B C neye eşit oldu? on altı üzeri C'ye mi?
Evet.
Hmm.
yüz yirmi sekiz ikinin kaçıncı kuvveti?
Sekiz, altı.
altı mı?
yedi lan.
yedi, yedi.
yedi mi?
<laughs> Siz
yedi. Bu bunun karesi değil mi?
Hı
Evet.
Bunun karesini alırsam o zaman burada iki üzeri on dörde mi eşit oldu?
hı.
Aynen öyle.
O zaman A çarpı B çarpı C neye eşit?
Hmm.
on dört. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Geçmeyin ama.
Özlediniz galiba beni.
Çok.
Ahmet Hoca ile şikayet edemezsiniz.
Devam ediyorum.
Tamam.
İllegal işliyoruz.
En kenarlı bir çokgenin içine yazılan bir x tam sayısıyla oluşturulan sembol x üzeri n ile gösteriliyormuş. Yani bu beş üzeri dörtmüş. Bu ne demek o zaman?
iki üzeri otuz iki.
iki yüz elli altı üzeri üç mü?
Evet.
Evet.
Bu da ne demek? X eksi birin altıncı kuvveti mi demek? Doğru mu?
Evet.
iki yüz elli altı ikinin kaçıncı kuvveti?
Sekiz.
Sekiz.
O zaman bu iki üzeri yirmi dört mü?
Evet.
O zaman bu iki üzeri dördün altıncı kuvveti mi?
Evet.
X eksi birin altıncı kuvveti. Doğru mu? Şimdi o zaman bu x eksi bir ne olabilir?
İki üzeri dört.
Ya on altıdır ya da
Eksi on altı.
Eksi on altı.
eksi on altıdır. O zaman x ya on yedidir ya da eksi on beştir.
Eksi on beş.
Toplamı da ne yapar?
İki.
iki yapar.
Bir dakika. Evet.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Devam ediyorum. Geçtik buraya. X, Y tam sayılar için eşitlik veriliyor. X çarpı Y kaçtır demiş. Şimdi bu iki üzeri üç x eksi bir. Bu da iki üzeri üç x eksi üç mü?
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
O zaman bunu iki üzeri
X, üç x eksi
üç x bölü iki olarak yazabilirim. Bunu da iki üzeri üç x bölü sekiz olarak yazabilir miyim?
sekiz.
Evet.
Payda eşitlemek için bunu dört ile çarparsam ne olur?
iki üzeri üç x artı
üç çarpı iki üzeri üç x bölü sekiz mi yapar bu? Doğru mu?
Hı hı.
Burası ne geldi? üç üzeri y artı beş, iki üzeri iki x artı iki mi?
hı.
Şey dört. Bu ikinin karesinin x artı ikincisi. Şimdi o zaman şurayı bir daha toparlayayım. Bu üç çarpı iki üzeri üç x eksi üç değil mi? Bu iki üzeri üçtü. Çıkardım. Eşittir üç üzeri y artı beş çarpı iki üzeri iki x artı dört mü oldu?
X artı
üçün kuvveti üçün kuvvetine eşit. Yani y artı beş bir. Y ne oldu?
eksi dört.
Eksi dört. ikinin kuvveti ikinin kuvvetine eşit.
Yedi.
Yani üç x eksi üç eşittir iki x artı dört. Yani x eşittir yedi.
Yedi.
X çarpı y ne yaptı? Eksi yirmi sekiz yaptı.
Kafam çok karıştı ya.
Neden?
Bilmiyorum.
Çok karışık yazdınız.
Yetmedi mi?
Son iki soru bir tık karışıktı.
Sormaz bu arada.
Ayşe sormaz dediyse sormaz.
Ayşe hazırlıyor kesin.
Soruları o hazırlıyor.
Ya. <laughs> Bugün niye böyle sürekli herkes birbirine Bekleyin
Hadi devam ediyoruz.
Çaktırmayın atmosferi salıyoruz.
durun.
Ayşe'yle bugün on saat birlikteydik zaten.
on iki.
Hocam biz bütün hafta birlikteyiz ya. Yedi gün.
Ayşe'yle bugün on iki saat birlikteyken sen yoktun.
Aynen.
Ha, özür dilerim.
Şimdi geldik buraya. A sıfır ile bir arasındayım. sıfır ile bir arasındaki sayılarla ilgili nasıl bir özellik vardı?
Karesi kendinden küçüktü.
Rasyoneldi.
Evet, yani üssü arttıkça sonuç kü- küçülüyordu.
Negatif.
O zaman burada bunların üstleri arasında nasıl bir bağıntı olacak?
dört x eksi beş büyük.
Ters dönecek değil mi? O zaman bunu buraya bunu buraya atarsam x büyük yedi mi oldu?
Hı hı.
Evet.
En küçük tam sayı değeri sekiz oldu.
Sekiz.
Anlaşıldı mı?
Geçmeyin.
Evet. Hocam bütün bitince bırakıyor muyuz?
Köklü var ya.
Hayır tabii ki.
Köklülere geçiyoruz mu?
Geçeriz ya.
İşte bu.
Hocam bence bunu Ö S Y M kadar çıkmış sorular çözelim öyle sayılarda valla.
İşte bu.
Bakacağız, bakacağız.
Artık yaslanma artık.
Hadi devam ediyoruz.
Ö- Ben şu çıkış sorusu.
Kaç soru kaldı?
dört.
Tamam. Devam ediyorum.
Kaçta çalışacağız?
Bu ne diyor? Kısa kenarların uzunlukları birbirine eşit olan mavi, pembe, yeşil, sarı renkli dikdörtgen biçimindeki taşların uzun kenarlarının uzunlukları sırasıyla iki üzeri otuz mu bu? Bu da iki üzeri otuz iki, bu iki üzeri otuz altı, bu iki üzeri yirmi dört mü?
iki üzeri otuz altı.
Hı hı.
Hı hı.
Güzel. Tamam.
Ne yapacağız? Ha. Küçükten büyük.
Sırasıyla hangi taşlar gelmelidir? En büyüğü dört. dörde bu gelecek. Değil mi?
iki üzeri otuz altı.
dört hangisiydi?
Mavi.
Şu. Bu mavi değil mi? Mavi, yeşil, pembe, sarı.
Hı
O zaman pembe mi gelecek?
Evet evet.
hı.
Pardon.
dörde pembe gelecek. Şunlar elendi. İkinci en uzun ikinci. İkinci en büyük hangisi burada?
Yeşil.
Yeşil. ikiye yeşil gelecek. Bu oldu.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı sıkıntı?
Hayır.
Bir dakika geçmeyin.
Tamam.
Sosyal bilim.
Hı hı. Tamam.
Devam ediyorum. Bu ne diyor? Hangisi doğrudur? Şimdi bunların tabanlarını eşitlemem mümkün mü?
Değil.
Hayır.
Değil. O zaman üstleri eşitleyeceğim. yirmi bir, kırk iki, altmış üç kaçta birleşirler?
yirmi.
yüz yirmi altı.
altmış üçte birleşebilirler değil mi?
Evet.
Bunu
kırk iki nasıl yapacağız?
kübü olabilir mi?
yirmi birde birleşmiyor mu?
Hı?
Biri iki katı, biri üç katı yirmi biri.
Evet, yirmi birde evet.
Tamam. O zaman bunu yirmi bir çarpı iki olarak mı düşüneceğim?
Evet.
Evet.
Yani bu ne oldu? seksen bir üzeri yirmi bir. Bu ne oldu?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş üzeri yirmi bir mi oldu?
Yirmi.
üç çarpı yirmi bir olduğundan. Şimdi üstler eşit. Tabanı büyük olan büyük.
Büyük.
O zaman Z, X, Y. Var mı sıkıntı?
Hepsi C yazdım.
Tamam mıyız? Devam ediyorum.
Hı hı.
Ayşe yine Cem'le Burhan buldu.
Ayşe ile Can, evet.
Burada ne demiş? Bir yarışmada puanlar A B C'dir. En yüksek puan alan birinci oldu bu yarışta. Bu üç kişinin aldığı puanlarla ilgili. Şimdi iki üzeri A seksen dört müymüş?
Hı hı.
O zaman e, altmış dört ikinin kaçıncı kuvvetiydi?
altı.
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 altı. O zaman A altı ile yedi arasında.
yedi arası.
üç üzeri B doksanmış. seksen bir üçün kaçıncı kuvvetiydi? dört.
dört.
O zaman bu dört ile beş
Beş arası.
Beşe gireceğim.
arasında
Aralıklar aynı gelse ne yapacağız?
gelmez.
Geldi diyelim. Eskaza.
Gelmez. beş üzeri C yüz elli mi?
üç ile dört.
Üç ile dört arası.
Aynen öyle. C de üç ile dört arası. Artık sıralayabiliriz.
Bolu.
Oldu mu?
Ayşe birinci.
Ayşe birinci mi?
Yine her zaman.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Var mı sıkıntı? Devam ediyorum. Burada ne anlatmış? İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnenin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyütmektedir demiş.
Evet.
Merceklerden birinin büyütme oranı dört kat, diğerinin büyütme oranı yirmi kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskop bakılan nesnenin görüntüsünü seksen kat büyütüyor. Yani çarpıyoruz. Büyütme oranları beş kat ve on kat olan beş çarpı on mu yapacağız?
Hı hı.
Bu da iki çarpı on üzeri eksi bire mi eşitmiş? Görün, sonuç buymuş değil mi?
Evet.
Gerçek büyüklüğüne bir bakalım. Ne gelecek burası?
Beşin karesi çarpı iki.
İkiler götürüp beşin karesi.
Bu iki çarpı beş üzeri, burası direkt şey değil mi? beş üzeri eksi bir mi? Bölü elli mi olacak? Bu da ne yapar? beş üzeri eksi üç çarpı iki üzeri eksi bir mi yapar?
Hı.
Bu beşin karesi çarpı iki olduğunda
elli mi yazıyor, beş üzeri sıfır mı yazıyor?
elli elli. beş çarpı on kaç yapıyor?
Sence olabilir mi?
Ya tamam ya. Çirkin yazmışsınız.
Dinlememişsin.
E hangisi oldu?
Adana.
Şimdi bunların hangisi daha küçük? Eksi üç daha küçük değil mi?
Evet.
Ben bunun yerine iki üzeri eksi üç çarpı iki üzeri iki yazabilir miyim?
Hı hı.
Evet.
Hı.
E beş üzeri eksi üç ile iki üzeri eksi üç on üzeri eksi üç mü yaptı? Burada ikinin karesi kaldı.
Hı hı.
O da dört yaptı.
Dedim.
Değil mi?
İşte bence çıkmış sorular çözelim.
Köklü.
Kaç dakikamız kaldı?
yirmi.
Hocam
Hayır, yirmi beş dakika var. Bitiririz köklü.
köklü de yetişir.
Bence köklü işleyelim.
Özdeşlik de yetişir.
İşleyelim mecbur.
Bence de köklü işleyebiliriz. Çok bir şey yok köklülerde ya.
Ah.
Ya bilmiyorum, ben çıkmış.